Merhaba arkadaşlar. K P S S matematik soru çözümüyle devam ediyoruz. <clears throat> Bu soruda x y eksi beş bölü yedi doğal sayısı üçe tam bölünebilen bir çift sayıdır. üçe tam bölünebilen çift sayıları bulalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye gidiyor. Bu bir doğal sayı olduğuna göre eksi altı, eksi on iki olmayacak. X y eksi beş bölü yedi eşittir altı olabilir veya x y eksi beş bölü yedi eşittir on iki olabilir. Eğer altı olursa x y eksi beş kırk iki olur. X y buradan kırk yedi. Eğer on iki olursa x y eksi beş on iki çarpı yedi x y eksi beş eşittir seksen dört, x y eşittir seksen dokuz olur. X y eksi beş bölü yedi on sekiz olabilir mi diye bakıyoruz. on sekiz x y eksi beş on sekiz çarpı yedi olur. Bu da yüz yirmi altı x y eksi beş x y eşit değildir yüz otuz bir. yüz otuz bire eşit olmayacağına göre bu gider. Sadece seksen dokuz ve kırk yediyi alabiliriz. X y sayısının alabileceği değerlerin toplamını soruyor bize. seksen dokuz artı kırk yedi eşittir dokuz yedi daha on altı, sekiz dört daha on iki, on üç, yüz otuz altı cevabımız.